Bu işi uzatmanın bir manası yok Refikacığım. Biz birkaç günle nişanı yapalım, sonra da hemen düğünü yaparız.
Aa, ay ne acelesi var Emine abla? Yazın yapardık düğünü.
Ne maksatla Safiye abla?
Canım, biliyorsun ki yakında karnım şişecek. Hayır yani ben cemiyetin içinde böyle karnım davul gibi çıkmak istemiyorum ya. E nasıl olsa yaza doğuracağım. Fit fit halayımı da çekerim, göbeğimi de atarım yani. Sen de azıcık eltinle dayanışma içinde ol canım.
Yo yo yo, bir an önce bu işi halledelim. Malum İsmet pek eserikli bir oğlan. Sağ solu hiç belli olmuyor ki. Bir an önce bu işi bitirelim, bizim de kafamız rahat etsin Safiye.
Münasiptir Emine. Münasiptir. Zaten Fazıl Bey de böyle istiyor.
Buyurun.
İstemeyecektim ama kahve çok güzel koktu. Canım çekti ya. Şşt, hizmetçi. Bir bakar mısın canım?
Bana mı dedin?
Evet sana dedim. Git bana kahve yap.
Ne diyorsun sen be? Ben hizmetçi değilim kızım.
Sus, sus, sus. Dur hele şurada. Tabii Gülizar Hanım. Hemen size bir kahve yaparız. Seve seve.
Bol köpüklü olsun ama.
Bak hala ne diyor ya? Anne bırak yolayım şunu.
Anam, anam. Dur hele. Elbette en köpüklüsünden ağzınıza layık bir kahve yapacağız. Hiç merak etmeyin. Haydi annem, haydi kızım. Haydi kızım yürü.
Çek. Ya bıraksaydın da parçalasaydım şu gerizekalıyı.
Gerizekalı olan sensin. Vallahi hiç Gülizar'a kızma. Bunlar var ya, senin iyi günlerin, iyi günlerin. O cam göz İsmet'le evlenip bu eve gelin diye geldiğinde seni öyle böcük gibi ezecek, göreceksin vallahi.
Anne deme şöyle ya.
Ben olacakları söylüyorum. Beyinsiz yavrum.
Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ya İsmet bununla niye evleniyor ki?
Vallahi yavrum ben hiç onu bunu bilmem diyeyim sana. Ama bak kız cin gibi. Yaptığı planı ilmik ilmik nakış nakış işliyor. Dedi ki sözleneceğim. Sözü yaptırdı. Şimdi nişanı yapıyor. A bak sana diyeyim, iki güne kalmaz bu nikahını da kıydırır. Sen salaklığına doyma.
Hay ben kafama s**eyim ya. Kaçırdım İsmet'i elimden.
Tamam tamam. Ağlanıp durma. Daha hiçbir şeyin sonu gelmiş değil. Anan daha son sözünü demedi. Ha bak. Şuraya yazıyor. Eğer ben de Hasibe'ysem ben bu nişanı bozarım.
Sahi mi diyorsun anne? Nasıl yapacağım?
Yapacağım, göreceğin. Sen anana güven, gerisini merak etme. Oy. Oy anam anam anam. Oğlum benim kuzucuk kuzum. Anasının güzeli. Ağlama ağlama, sil gözünün yaşını. Heh. Dik dur. Ne? Dur bakayım. Şuradan tespihi ver. Hadi bakalım. Kahveyi götür de mampir içsin. Aa dur kız. Gel gel. Bir şey unuttum.
Anne ne yapıyorsun ya?
Mampir bol köpüklü kahve istediydi ya. Asa bol köpüklü kahve. Afiyetle içsin.
<laughs> Ya. Annemsin ama hayatımda tanıdığım en manyak kadınsın be.
Öyleyim değil mi? Korkun benden.
Evet, tarihe karar verdiğimize göre diğer ayrıntılara geçebiliriz artık.
Buyur Gülizar'cığım kahven.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun güzel kızım. Tam istediğin gibi değil mi? Bol köpüklü. Afiyet olsun.
Mersi. Evet, ne diyordum? Şimdi anneciğim, ben düşündüm de konseptli bir nişan yapalım.
Ne? Ne? Dünürüm. Ne diyor bu Allah aşkına? Ben hiçbir şey anlamadım ha.
Vallahi ben de bir şey anlamadım ya. Ne o yavrum? Kons ne?
Yani anne ben sana şöyle açıklayayım. Hani konulu. Yani bir şey anlatsın, bir hikayesi olsun anlamında.
Aa! <laughs> O senin vardı ya hani sunumlu böreklerin. Yani onun gibi bir şey öyle mi? He? Vallahi çok şanslısınız. Aa, siz iki elti pek bir anlaşacaksınız.
Evet anneciğim de. Kusura bakma da yani benim böreklerimin gülünecek bir yanı yoktu canım.
Neyse, şimdi ben diyorum ki salona kayıkla mı girsek acaba? Ne dersiniz?
Oha deriz. O ne kız? Ürgüp'te deniz bile yok.
Gülizar'cığım, kayık biraz şey gibi geldi bana da.
Ney anneciğim?
Saçma.
Sen kıskandığın için sana öyle geliyor olmasın Pembe Hanım?
Ne kıskanacağım seni be?
Sus kızım. Kavgaya mahal yok, yeri değil.
Neyse yavrum. Sonra başka ne düşünüyorsun?
Ya da diyorum.
Ha.
Acaba balonda mı taksak yüzükleri?
Hayır sakın. Sakın hayatım. Sakın olur mu öyle şey? Ben balona falan çıkamam kızım. Ben tansiyon hastasıyım. Aa.
Tabii canım yani Gülizar annem çok doğru söylüyor. Yani daha az atraksiyonlu bir şeyler olsa canım.
Var var. Bende konsept biter mi Safiye abla? Unutulmaz bir nişan yapacağız.
Ya tabii. Tabii inşallah yapacağız. Sen özenmişsin, ne istiyorsan onu yapacağız. Yalnız bir şey rica edeceğim Gülizar. Bir ayağımız karada olsun ha. Vallahi ben tansiyonlu kadınım, sonra şak diye düşer bayılırım.
Tamam tamam anneciğim. Sen nasıl istersen öyle olacak. Kız Pembe, senin de aklına bir fikir gelirse sakın çekinme. Hemen söyleyebilirsin.
Bence tabutla girin. İsmet'in cenazesi konseptli.
Aa, Allah korusun ayol.
Aa, ağzından yel alsın Allah korusun manyak.
Ne diyorsun kızım sen?
Yani şimdi İsmet seninle evlenerek canlı canlı mezara giriyor ya. O bakımdan Gülizar'cığım onu diyorum.
Gebertirim kızım seni!
Öst! Bas geri! Kimi gebertiyorsun lan sen?
Hasibe!
Ay bu kadın kızımı dövecek ayol.
O biraz zor anne.
İyi Gülizar'cığım canım sen şu anda çok tehlikeli sularda yüzüyorsun ablam. Gel canım sen gel. Yürü.
Ya bırak Safiye abla ya. Siz çok şımartmışsınız bunları. O yüzden böyle olmuş bunlar. Sen beni bırak da ben şuna bir dersini vereyim şimdi.
Gel, gel, gel.
Gel.
Diyorum.
Gel.
Şişt, bana bak Gülizar. Sen Hasibe'yle aynı sıklette değilsin canım. Dur. Bana bak eğer nişana ağzın burnun aynı yerde gitmek istiyorsan sus. Sus.
Hasibe, sizin işiniz yok mu? Hadi, hadi işinizin başına.
Gidelim biz dünürüm.
Hadi.
Hadi biz gidelim. Hadi kızım.
Hadi Pembe, hadi, hadi, hadi.
Haydi bakalım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.